Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar forvet transferine son noktayı koymak istiyor. Görüşmeler başlıyor. Beşiktaş'ın Breel Embolo transferi için Monaco ile resmi görüşme yaptığı iddia edilmiş. Forvet arayışlarını sürdüren Beşiktaş listeye yeni bir isim ekledi. Siyah beyazların Monaco forması giyen Embolo'yu gündemine aldığı aktarılıyor. Gazeteci Ertan Süzgün'ün haberine göre Beşiktaş Breel Embolo transferi için Monaco ile resmi görüşme yaptı. Monaco'nun bir yıl kontratı kalan Embolo'nun ayrılığına sıcak baktığı bildiriliyor. 28 yaşındaki deneyimli golcü bu sezon 42 maçta 7 gol, 9 gol pası verdi. Embolo'nun piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösteriliyor. Breel Embolo'nun Monaco ile kontratı 2026'da bitiyor. İsviçreli santrforun güncel değeri 12 milyon euro. Basel altyapısında yetişen Embolo daha sonra Schalke 04 ve Borussia Mönchengladbach'ta oynadı. Monaco 2022-23 sezonu başında Embolo için 12,5 milyon euro bonservis ödedi. Breel Embolo İsviçre milli takımında 75 maçta oynadı. Yıldız futbolcu bu müsabakalarda 16 kez rakip fileleri havalandırmayı başarmıştı. Embolo Basel'de 2014-16 yılları arasında 61 lig maçında 21 gol kaydetti. Schalke 04'te 2016-19 yılları arasında oynadı. 2016 yılında 26,5 milyon euro bonservisle Alman kulübü Schalke'ye geldi ancak kısa süre sonra ciddi bir ayak bileği sakatlığı yaşadı. Yaklaşık bir yıl sahalardan uzak kaldı. Mönchengladbach 2019-2022 yıllar arası 2019'da Mönchengladbach'a gelen Embolo burada 88 maçta 22 gol kaydetti. 2022 yazında Monaco'ya katıldı. 2023-24 sezonunda sakatlıklar nedeniyle az süre almasına rağmen 2024-25 sezonunda formunu yeniden yakalayarak 19 lig maçında 6 gol kaydetti.